Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey göstermek istedim. Arkadaşlar, biliyorsunuz bu Mercedes geldi. Yani Mercedes vardı. Bu Mercedes'ten çok memnunum. Videolarını çektim. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz bu bazı kişilerde bu Mercedes var, çok var arkadaşlar. Peki arkadaşlar, bunlar diyor ki daha çıkması çok kötü, ben bunu satacağım. Direkt bunu arkadaşlar 600 bin liraya direkt satıyorlar. Tır alıyorlar ve tır alıyorlar ve tır 400'lük motor takıyorlar. Tır her yeri çıkıyor. Aslında arkadaşlar bu tırdan daha iyi bu araba. Şimdi size hemen göstereceğim. Gidiyoruz. Az kaldı. Ben istersen sizi bekletmeyeyim. Şimdi arkadaşlar daha fren çıkmayacak. Onu ilk baştan söyledim çünkü motoru bozuldu. Motoru bozulmayacak, çıkmayacak. Arkadaşlar, biliyorsunuz bu araba elektrikli. Zaten sağ üst köşede arkadaşlar. Biliyorsunuz bakın şu kırmızı şey var ya arkadaşlar. Onun kırmızı, bak onun altında sıfır yazıyor, gördün mü? O sıfır arkadaşlar elektrik. O bir tane daha kenarda sıfır var. O da arabanın elektrik gücü. Yani arabanın elektrik sıfır olduğuna göre bu da gücü sıfır. Yani elektrik modunu alamıyorum bu araba. Yani arabanın elektriksiz şu an. Hani benzinle çalışıyor şu an bu araba arkadaşlar. Hani elektrikle çalışıyor ama şu an benzinle çalışıyor. Elektriği bittiği için. Allah. Allah. Oy. Kalma lan. Oh. Bak arkadaşlar, çıkmıyor dediğim gibi. Gaz şey bitti. Ha, kaldı da burada. Heh, kalmamışız. Çünkü arkadaşlar benzin modda çıkmıyor. Elektrik modunu doldurmamız lazım. Şurada elektriğini dolduracağım. Uf, video like ve bana atmayı unutmayın ha. Allah. Hı? Az kalsın düşüyordum. Biz lan yanlış yol. Yo, doğru yol. Allah. Bu niye burası ıslak çok merak ediyorum. Hay şurası. Bakın arkadaşlar, buraları çok güzel çıkıyor. Dediğim gibi bak gaz fren kesmiyor bile. Ol ay oy of. Araba nasıl çıkıyor şuna bak. Tüh. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gidelim. Döndür döndür. Oh döndür. Bas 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 bas. Gaz takılı kaldı. Tüh. Elektriksiz modsuz arkadaşlar bu hayatta çıkmaz. Onu elektriğini %100 yapın. Bak nasıl çıkacak. Yani siz daha bunu elektrik modunu almayı bilmiyorsunuz değil mi? Anam. Şimdi bir döndür ben. Döndüreyim, döndür, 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 döndür. Hadi, hadi. Yok, çıkmıyor arkadaşlar. Ben hemen çıkartacağım.
Pst, pst, pst. Şurası arkadaşlar. Ben bir arkadaşlar şunun bir motorunu yapayım. Bir arkadaşlar şu gaz yerinden arkadaşlar şu an bu gaz yerinde dolduracağız. Bu elektrik arkadaşlar. Buraya gelmeniz gerekiyor. Elektrik alacaksınız buradan. İlk bir arabamızı yaptıralım. Araba bir gitsin arkadaşlar. Hiç gitmiyor araba. Şöyle dönelim. Şöyle dönelim. Basalım. Bakın bak, elektrik birazdan dolacak arkadaşlar. Siz de görebilirsiniz. Ben çünkü o modu kapattım. Onun için göremeyesiniz. Şimdi arkadaşlar geldim buraya. Hemen şey doluyor elektrik. Arkadaşlar şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oha, 92 oldu. 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Hadi 100. 100 yap. 100 oldu, tamam. Oh tamam arkadaşlar, hadi şimdi gidelim. Şimdi arkadaşlar şu yola gideceğiz. Allah Allah. Uy, bir dakika bir dakika bir dakika. Allah Allah. Nasıl durdu? Sırf böyle durmuyor işte. Direkt düşüyor araba. Bizim konumuz değil arkadaşlar. Ana araba burada kalmadı değil mi? Tüh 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 tüh. Say say. Şimdi şöyle. Ya bunun elektriği yine yok. Elektriği hemen bitiyor. Elektrik dolmamış ki. Bir dakika, ben bunu çıkaracağım. Elektrik lazım buna. Maksimum elektrik lazım. Gitmiyor araba. Ha şöyle döndür döndür döndür. Arkadaşlar hayır, ben bu çok hızlı olduğu için çıkmıyor. Aslında arkadaşlar bir dakika. Ben buna bilerek offroad tekerlekleri takmıyorum. Offroad tekerlekleri taksam şey oluyor. Yani kaygan oluyor. Bu sefer bu bunda kayak. Offroad tekerlekleri taksam hep taşta giderken hep taşa çarptığım an araba direkt kaza yapar. Yani motoru vurur, motoru direkt şey olur, bu sefer de araba çıkmaz. Arabanın gücü motorudur. Arabanın gücü motoru bozulursa bir tek bir tane gücü kalır. Yani tek bir tane güçte de çıkmaz. Bütün herkeste iki tane güç var. Oh, çok yoruldum ya. Allah! Orayı fena yırttım. Bakın arkadaşlar bakın. Elektrik takmadan bu yokuş çıkmıyordu benim araba. Bak şimdi nasıl çıkıyor. Ay. Arabadan memnunum ya. İyi para biriktirdim, iyi aldım. Aşağı buraya da arkadaşlar bir dakika.
Ya Allah. Diyorum ki arkadaşlar oyuna bir de gerçekten arkadaşlar kartal gelecek. Kartal hani yani Tofaş kartal değil de yani hani nasıl gerçek hayatta bir tane kartal var. O lan öyle. Gorr diye ses geldi. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bak araba çıkıyor çıkıyor çıkmıyor. Çıkmayınca 67 68'e çıkıyor. Bu ne demek oluyor biliyor musun? Arabanın hızlı moduna mı yani hızlı modu. Bak kırmızılaştı. Hızlandığımız için. Bu elektrik. Sizler de benzin. Allah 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 kayıyor. Gitti gitti gitti. Acaba buradan para vardı, onu almaya geldim. Bilmiyorum, inşallah vardır. Aşağı düşmeyeceğim, sonra daha çıkmıyor. Çok üşüdüm. Başım döndü ama yeter ha. Allah Allah. Oyun mu oynuyoruz? Allah Allah. Tamam özür dilerim. Oyun oynamıyoruz. Tamam tamam. İyi. Kandırdım. Oyun oynuyoruz. Ay. Annem. Oy oy. Fren. Oy oy. Fren fren fren. Ay gitti. Nerede kaldı? Burada çıkış yer de yok. Annem. Geri gelmesi lazım bu. Çabuk. Allah gidiyor gidiyor gidiyor. Hadi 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 hadi. Hadi. Aha kaldı kaldı. Ah. Hadi bir araba. Hadi bir araba. Hadi hadi geri gel. Hadi. Ah. Hadi. Arkadaşlar hadi bak arabada şimdi elektriği bitecek. Benzin botu da çok beğendim. Bak elektrik botu da alacağım bak. Aha gidiyor. Aha, aha. Durmaya başladı arkadaşlar araba. Aha gidiyor. Sakin motoru. Yapmışız. Ay fren. Allah gidiyoruz. Gidiyoruz. Allah. Aha düştük bu tarafa. Nasıl çıkacağız? Şu taraftan ben yayldırırım. Taraftan bir çekin şunu. Of. Şuradan çıkardı araba. Hadi hadi hadi. Yok olmuyor. Bir de şu taraftan. Lan bir dakika dur. Araba zaten kumda zor zor gidiyor. Kaldı. La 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 la. Dermişim kalmadı.
İşimiz bitti. Let's go. Ana, elektrik gitti, bitti değil mi? Tüh. Orada basarsak öyle. Bismillah bismillah. Bas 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 bas. Lan dönme dil. Lan değil mi? Allah, dönme dönme dönme. Dönme. Şu tarafa dön. Uçurumda kaldım. Abi ben ölmek istemiyorum abi, daha gençim abi. Yapma abi. Ana gitmiyor lan. Ah, tamam gidiyormuş. Gel geri gel geri gel geri gel geri hadi. Ay ay fren fren fren. Oy, pis, pis, pis. Anam tut bir araba. Allah Allah. Arkadaşlar ben size bunu göstermek için dedim. Video like ve bana atmayın. Hepinize görüşürüz ve hepinize görüşürüz ve bir dakika, hepinize görüşürüz ve bay bay.